Kıracağım arabayı da. Arkadaşlar, seya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de DJ Ural, kanalıma hoş geldiniz. Dubai'den herkese selamlar. Evet, ben de bir Dogan Kabak hayranı olduğum için böyle bir videoya giriş yapayım dedim onun gibi. Artı arabalara da tutkum var ve DUBAI'DEKİ İLK arabamı aldım. Kiralık olsa da benim, değil mi? Arkadaşlar, arabamız Peugeot 2008 versiyon 2019 model 4 kapılı küçük SUV olarak tanımlanıyor. Peugeot gerçekten güzel bir araba yapmış. Bagajımız arkadaşlar 405 litre. Koltukları, arka koltukları yatırırsanız eğer 1500 litreye kadar alanınız oluşuyor. Bir de gelin motora bakalım. Arabamızın motoru 1.2'lik ve 101 PS'te, 1001 değildi pardon. Şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. First Motors'a gittik. Orada işte öyle arabalar vardı 1000 beygirin üstünde. Yani 101 beygir gücünde arabamız, 205 Newtonmetresi var ve maksimum hızı da 185. Dubai için kesinlikle yeterli. Çünkü Dubai'de hız sınırı şehir içi 60, otoban 100. Arabanın içine geçelim. Evet arkadaşlar, arabamızın içi böyle. Yani küçük bir ekranımız var burada, dokunmatik müziğimiz. Navigasyon yok. Navigasyon için özel burada bir USB girişimiz var. USB girişinden telefonunu bağlarsan eğer navigasyon da oluyormuş. Öyle dediler. Şuradan dereceyi çekebiliyor musun? Arkadaşlar 32 derece olduğu için yani kusuruma bakmayın. <laughs> Arabanın içinde klimayı da açtım. İçerideki özelliklere gelelim. Multifonksiyonlu direksiyonumuz var. Hız göstergemiz 220'ye kadar gidiyor. Küçük bir dijital ekranımız var. Otomatik farlar ve otomatik cam sileceklerimiz var. Güzel ötüyor. Tamam. Burada da güzel. En lazım olan tuşları buraya yerleştirmişler. Bunu beğendim. Otomatik vitesimiz. 6 vites otomatik. Arkası da rahat ya. Diz mesafemiz de var.
Bu nasıl açılıyor ya? Bu açılmıyor. Ortası açılmıyor. Kıracağım arabayı da. Yani arabamız böyle arkadaşlar. Biz memnunuz. Neden memnunuz? Niye memnunuz? Şimdi arkadaşlar size geri sürüş kamerasını da göstermek istiyorum. Geri vitesi taktığımızda aslında bu bizim geri sürüş kameramız. Bu da kuş bakışı kameramız. Geri gittikçe şu etraftaki alanlar doluyor. Şöyle mesela. Ve size etrafta kuş bakışı neler var onu gösterebiliyor. Geri gittiğiniz sürece. Yani gittiğiniz yolu kaydediyor sizler için. Evet arkadaşlar, navigasyonumuz olmadığı için arabada biz de çözümü bunda bulduk ve tabii ki de işimizi gördü. Sağ olsun, internetiniz olduğu yerde navigasyonunuzu ayarlayın. Sizi istediği yere götürür. Bir de arkadaşlar Dubai'de araba kullanacaksanız eğer dikkat edin, çünkü aşırı fazla hızlı araba kullanıyorlar. Sağdan soldan direkt geçiyorlar size, önünüze kesiyorlar. Yani dikkatli olmanızı tavsiye ederim.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, zili bildirimi açmayı unutmayın. Teşekkürler. Sağ olun. Evet arkadaşlar, şimdi Dubai'den Abu Dhabi'ye doğru yolculuk yapıyoruz ve şunu söylemem gerekiyor. Dubai'de şehir içi 60'ı geçmeyeceksin ve otobanda 100'ü geçmeyeceksin. Çünkü her köşesinde Dubai'nin yollarda atıyorum her 500 metresinde bir radar geliyor. Burada bayağı pahalıymış radarlar eğer radara çekilirsen. Bir de bu arada videonun başında arabayı eğer gördüyseniz biraz batık olabilir, evet. Çünkü sonuçta çölün ortasındayız. Yani istediğin kadar arabayı yıka, 2 gün içinde o araba tekrardan kumlanıp toz oluyor. Kimin parası var? Gittiği otelde, daha doğrusu otel demeyeyim de gittiği yerde, restoranda, genellikle büyük alışveriş merkezlerinde oluyor. Böyle alışveriş merkezlerinde çalışanlar oluyor, arabayı yıkıyorlar. Sen alışveriş yapana kadar onlar arabanın dışını yıkıyorlar daha doğrusu. Veyahut da valeye kim arabasını teslim ediyorsa eğer. Evet, başka Dubai'de veya Abu Dhabi'de güzel lüks arabalar oluyor. Eğer paranız varsa arkadaşlar, Porsche'mış, Lamborghini'ymiş, Ferrari'ymiş, bunları geç. Kesinlikle almıyorsun. Paran varsa Peugeot 2008 alıyorsun Dubai'de. Çünkü <laughs> yollarda aşırı fazla kasis var. Ve ikide bir de kasislerin üstünden böyle küçük bir tane mini SUV'la geçiyorsun vın diye. Öbürleri önce bir duruyor. Yok arabanın altı değmesin, yok jantların batmasın, yok şey olmasın. Ne gerek var ya? Yani Dubai'ye gelirsen Peugeot 2008 alabilirsin. Bir de arkadaşlar Dubai'de tabii ki de geçtiğin yolun parasını ödeyeceksin. O parayı senden istiyorlar. Camda böyle kırmızı bir tane yapışkan yapıştırmışlar. Bu yapışkan sayesinde geçtiğin yollarda bulunan özel okuma radar sistemleri var. Onlar geçtiğin yolu, plakanı falan okuyor. Hangi yoldan geçtin diye. Ona göre bu kiralık araba olduğu için arabayı kiraladığım yerden, arabayı kiraladığım yere tekrardan geri teslim ettiğimde bunun fiyatını ben ödüyorum. Bunu da söylemiş olmak istedim. Kasisten geçtik. Durmadık. Bu tarzda videoların devamını gelmesini istiyorsan eğer kanalıma abone olup like atmayı, zili bildirimi açmayı unutma. Etraf toz. Diğer Dubai'deki çektiğim videoları izlemek istersen şuradan kartlardan bir yerden izleyebilirsin. Kendinize iyi bakın, yaramazlık yapmayın. Bay bay. Yani arabamız böyle arkadaşlar. Biz memnunuz. Neden memnunuz? Niye memnunuz?